Hepiniz hoş geldiniz mutfağıma. Şöyle bugün yine birkaç tarifle daha beraberim. Şinitzel yapacağım patatesli. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tavaya yağımı aldım, sıvı yağ. Şuraya da mantarla soğan kavuracağım. Oraya da biraz döktüm sıvı yağ. Sıvı yağ değil, zeytinyağı daha doğrusu. Patatesi kızartmaya sıvı yağ kullandım. Evet, şöyle. Şimdi şu soğanımı önce bir doğrayıp mantarla soğanımı kavurmak istiyorum. Şöyle orta boy bir soğan diyebilirim. Daha biraz büyük. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, soğanımı doğradım. İsteyen ay şeklinde de doğrayabilir de ben pek sevmiyorum. Yemek içinde soğan büyük oldu mu. Soğanım burada kavrula dursun. Şurada benim bir tavuk göğsüm var. Şöyle bir tane. Bir bütün. Şöyle birazcık sütle iki tane de yumurta sarısı çırptım. Beyazını almadım. Şöyle tuzluyorum. Karabiber. Şöyle sütümün içine yumurta sarısıyla beraber banıyorum. Bakın.
Sonra şöyle galeta unuma batırıyorum. Kendim yaptım bayatlamış pidelerden. Siz de değerlendirin öyle. Bismillah. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Soğanlarım da güzel kavruluyor. Şöyle bunlar hazır hazır pişsinler. Evet. Bunlar bitti. Evet. Şöyle bir küçük şişede hazır mantar. Bir tane bu mantar içinde hazır kullanmayı seviyorum. Çünkü beyaz kararıyor, bir şeyler oluyor ona. Şöyle biraz tuz, biraz karabiber. Evet, bunun altını kısıyorum. Kendi kendine hazır hazır pişsin. Şimdi şöyle 4 tane orta boy patatesim var. Yıkadım. Suda süzdürdüm. Yıkamazsanız eğer kızarır. Ben tereyağı koymayı unuttum biraz mantara. Şöyle çok az da tereyağı ilave edin, muhakkak muhteşem tat veriyor. Sarımsak bir diş.
Şöyle yıkadığım patateslere şimdi şöyle tuz serptim. Evet, birazcık da un serpiştiriyorum şöyle kıtır kıtır olsun diye. Şöyle yağımın içine de atıyorum yavaş yavaş. Şöyle 3-4 dal da maydanoz doğrayacağım mantarın içine. İsterseniz hazır soslardan yapabilirsiniz. Böyle unlamayı unutmayın. Gerçekten kıtır kıtır oluyor. Diğer bir sosta da gösterdim ben. Biraz daha sıvı yağ ilave ettim patateslerime.
Evet, mantarlı şinitzelin böylelikle bitmiş oldu. Patates yanına mayonezi, ketçap koyarsınız, koymazsınız siz bilirsiniz. İsterseniz hazır sos da koyabilirsiniz mantarın üstüne. Şahane bir tat, denemenizi tavsiye ederim. Diğer tatlarda bulunmak dileğiyle hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.